Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sosyal medya çöktü arkadaşlar. Ona nasıl gireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Sosyal medya çöktü. Anlık olarak birkaç bir iki saattir sosyal medya çökmüş bulunmakta. Arkadaşlar size bugün YouTube'a, Instagram'a, X, X, sonra her sosyal medyaya nasıl girebileceğinizi göstereceğim.
X ne oluyor?
Şimdi
Twitter.
arkadaşlar mesela şimdi internete bağlı. TikTok'ta bir şey yok. Mesela YouTube'a da girelim arkadaşlar. Mesela arkadaşlar YouTube'da e, çekip çekmediğine bakalım. Mesela benim videolarıma girelim. Mesela şunu açalım. Mesela arkadaşlar görüyor musunuz? Asla açılmıyor arkadaşlar. Instagram'da da aynıdır. Bekle. Bakalım Instagram. Evet arkadaşlar, Instagram'da hiç çekmiyor. Çekmiyor, tamam. Çok çekmiyor. Arkadaşlar açmanız, sosyal medyayı düzeltmeniz için ilk önce Play Store'a giriyorsunuz. Ve Play Store'dan V P N I F Y yazıyoruz. Ve bu V P N diye uygulamayı yüklüyoruz. Ve açıyoruz. Açtıktan sonra arkadaşlar bura, buraya geliyor. Buradan bağlamak diyor. Bağlamak basıyorsunuz, bağlama. Durun. Evet geldim arkadaşlar. Bağlandı. Şimdi deneyelim arkadaşlar mesela. YouTube'a girelim. Girelim benim kanalıma. Mesela bakın açıldı hızlı hızlı, görüyor musunuz? Mesela aynı videoyu açalım, durun. Aynı videoya hiç gerek yok. Ha bu.
Yepyeni bir Brawl Stars videosundan bir oyundan
Mesela arkadaşlar bakın nasıl direkt açıldı. Instagram'a bakıyoruz.
İnternet çekmiyor bir.
Instagram'dan bakın.
Ne yapıyorsun, ne diyorsun diye.
Bazı videolar hızlı açılmayabilir. Mesela bakın. Çok hızlı açılıyor. Çok iyi arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın.